Herkese merhabalar. Özdeş dikdörtgenler prizmaları kullanılarak diyor oluşturulan K, L ve M cisimleri birinci durumdan ikinci duruma getiriliyor. Buna göre K, L, M cisimlerinin bir ve ikinci durumlarda bulundukları zemine uyguladıkları basınçları gösteren sütun grafiği hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi ben basınçta iki şeyi biliyordum katı basıncında. Bir, ağırlık, iki, yüzey alanı, değil mi? Şimdi ağırlık arttıkça basınç artacak, yüzey alanı azaldıkça basınç yine artacaktı. Baktığımızda ilk önce K'ya bakalım. K ve buradaki de K. Buraya baktığımızda yüzey alanı daha büyük, buradakinin daha küçük olduğunu görüyorum. Bu durumda ikinci durumda arkadaşlar basıncın daha fazla olduğunu söyleyeceğim. Yani birden ikiye geçerken artış göstermesi gerekiyor. Bakın burada azalma var. Bu gitti. Bunda eşitlik var. Bu da gitti. Şimdi L'ye bakıyorum. L de K'nın tam tersi. Nasıl? Bakıyorum yüzey alanı daha az. Buradayken yüzey alanı daha fazla olmuş. Yani basınç fazlayken yüzey alanı arttırdığım için bir azalma meydana gelecek. Yani bu meydana gelecek. Eleme olmadı. Şimdi son olan M'ye bakacağım. Özdeş arkadaşlar bunlar. Burada iki tane üst üste koymuş. Burada da iki tane üst üste koymuş. Burada bakacağım şey benim yüzey alanları. İkisinin de eşit değil mi yüzey alanları? Evet. Bu durumda ne diyeceğim ben? Birinci durumla ikinci durum arkadaşlar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü neden? Yüzey alanı ağırlıklar aynıysa, yüzey alanı da aynıysa arkadaşlar yere uyguladıkları basınç eşittir. Burada artış göstermiş. C de gitti. Cevabımız A seçeneği geldi.